Bir, iki, arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün boyama challenge yapıyoruz.
Evet, bugün boyama challenge yapıyoruz.
Ee, şöyle
Ecrin'in
Dude, Dude, ben.
Elsa'lı. Abim de Elsa seçti bu arada.
Evet.
Ben boyamaya direkt başlıyoruz.
Evet.
Ben de başlıyorum.
Ecrin, tanıtsaydın kim var bu akşam?
Ee,
Tu Tuğçe kim?
Dude.
<laughs>
Senin kuzenin.
Evet.
kuzenim.
Ve Kamil abim var değil mi?
Evet.
Evet.
O da bizde.
Kamil Kerem, Tuğçe ve Ecrin. Boyama challenge.
Saçını.
Peki challenge'ı neye göre yapıyoruz şimdi? Kim güzel boyayacak ona mı bakacağız?
Ee, evet, evet.
Hızlı boyayan mı?
Ee, tasarımları e, yani
Ama
Ya ben taşınabiliyorum ya.
yapmayacağım.
Kamil Kerem, Ecrin de taşırabiliyor.
Evet, o yüzden.
Tuğçe de taşırabiliyor değil mi Tuğçe?
Evet.
Hiç taşınmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Taşınan da taşınıyor. Ama en güzel yapan.
baba, ben yanıma gel.
Efendim? Ben buradan çekiyorum ya kızım.
Hayır, buradan gel.
Oradan olmaz. Sen hadi çek. Hadi boya. Yok, panik yapma kızım, panik yapma.
Abim direkt abim direkt test kesiliyle.
Ama dur, diyorum ama.
Taşır kızım, bir şey olmaz. Önemli olan eğlenmek burada.
Evet.
Önemli olan burada eğlenmek.
Taşınanlardan da buradan birisini veriyoruz. Bir de eğer erkek taşınırsa gidene kadar bundan oynama süresi verdi.
Tamam. <laughs>
Ne?
Ne yapayım bundan?
Tamam.
Bak ben duyuyorum.
Ama ben kaybederim.
Ne? Duydum.
Tellendi almadım ben.
Bak ben
Ben de duydum.
ben de duydum bak.
Vardı ödüllerim nasıl
Hadi.
Şunu uğratıyor.
alırız?
Ben tellendi aldım.
Ben de birisini.
Aa, ben de tellerim yok. Vardı buradan almak bir şey yok. Tek bir şey alabiliyorum.
Biz bugün Ecrin'in kuzenlerine geldik.
Tek bir yana.
Evet.
Orada oyun oynuyoruz.
Bak, e, saçını boya ilk önce, daha da taktik.
Abi artık dedim.
Konuşuyoruz ya.
Bu da benim yanımda duyuyor hep.
Ya. Yarından sonra da okullar başlıyor.
Evet, yarından sonra okullarımız.
Benim oturlar başladı bitti bile.
Evet. Kamil Kerem'in okul bitti değil mi Kamil Kerem?
Üçüncü sınıf.
Hı.
Puh ben.
Üçüncü defa gidiyor.
Ben de birinci sınıf.
Sen de birinci sınıf. Ecrin, yarın sen nereye gideceksin?
Jimnastiğe.
Evet, jimnastiğe gidecek.
Tamam. Hadi tamam. <laughs> Abi.
Kamil Kerem. Boyama challenge ama bu.
E ben vuramam.
Orada mıyım?
Yani maç challenge değil.
Evet, maç challenge değil.
Hayır ben motoru istiyorum.
Kamil Kerem biraz maç kolik olduğu için maç da izliyor değil mi Kamil Kerem?
İyice boyuyorum. Evet. Tabletler.
Evet.
Lan vur vur. Oğlum elle.
Bak çok yaptım.
Ben senin vuruşuna tüküreyim Tata
Evet.
Ben de ben de Elsa'nın elbisesi mavi olduğu için mavi yapıyorum.
ya.
Evet.
Başka mavi
Oo sen öyle mi yapıyorsun? Ben böyle yapıyorum.
Ben çok yaptım. Ben hep biliyordum.
kuru kuru boyaya geçtim.
Gitti.
Getiriyor.
<laughs>
Kalktım.
Ben mavi almayı unuttum.
Niye?
Bunun yerine ben mavi alacağım.
Pardon, onu buraya koyamazsın.
İyi dedi. Mani orada gitti, ben mani koyuyorum.
Mavi arıyor.
Mavi su da var ama.
Baba, ben ben çok yaptım.
O siyah.
Hayır
Evet,
Dur buradan,
lacivert.
sen çok güzel boyamışsın.
buradan vereyim.
Evet. Lacivert, lacivert tamam.
Oyuna bak, acıktı biz.
Olsun, taşabilir.
Ben de lacivert boyuyor.
Sorun değil.
Ben kazanıyorum bu işte.
<laughs>
Ben kazanıyorum.
Ben tasan adam bunlar. Siz
Ben
Ben,
tasanın, ben burada bekliyorum.
kazanacağım.
Sadece resim yapmak
ben hep kazanıyorum, bilmiyorum ben.
ve sizi yemeğe de der.
Abi aç, aç gözlüsün.
Desene, desene ne, desene ne biliyorsun, nerede biliyorsun?
Hayır yanı oyun da yemeye derdi.
Ne alacağız bir kazanana?
Olacak.
Oyuncak mı? Allah Allah.
Oyuncak olmaz.
Hayır bunlardan
Bir tane, bir tane öpücük.
Tamam, bir tane öpücük. Kim öpecek?
Ben.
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 istediğiniz
Kasana.
Dedi dedi.
Kasanana.
kameraman yapsın. Kameraman öpsün.
<laughs> Kameraman, tamam. Kameraman öpsün.
Böyle diyorlar ya yazmışlar.
Hı hı, evet.
Birazcık hastayım.
Peki kim güzel boyamış, kim karar verecek?
Ee, sen.
Tamam.
Ben.
Kameraman mı?
Ya da ya da
Tamam.
Ben ama dedim ben.
abim, ben ve Ecrin.
Tamam olsun, bir şey olmaz. Hadi boyayın hadi.
Bula delmiyorsun.
Otursana amca.
Bula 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 delmiyorsun.
Evet.
Bula bula delmiyorsun.
Adam orada dans ediyor. Dans yarışması değil.
Ne oldu sana? Ne oldu söyle?
Haydi haydi.
Ne oldu sana? Ne oldu söyle?
Ben buyurun.
Ben geldim.
Evet. Biraz boyamalara bakalım. Kamil Kerem kolunu çek. Boyamaları görelim.
Ay çok kötü bu biz.
Evet. Evet. Hayır. Hepiniz üçünüz de güzel boyamışsınız. Evet, hadi.
Ben ama
Sen de boya. Bak sen çok az boyamışsın Ecrin. Hadi kızım.
En top boyan benim.
Hı hı. Evet, en çok boyayan sensin. Sen çok hızlı boyuyorsun şu anda.
ama ben de ben daha çalışmayacağım daha onun o
İki moru, iki moru almasın çünkü e, ablanın kıyafeti mor.
Bir dakika ben bir kere alıp denedim.
demiş bile. Benim de çok güzel oluyor benimdeki.
Ah be.
Şimdi bana da kadar buyurdum.
E, şunu şöyle kaydıralım mı?
Hı hı, evet, güzel güzel boyayın. Katı aşırmadan. Değil mi? Hadi nasıl boyuyorsunuz onları da çekelim.
Bilmiyorum.
Ben saça geçtim.
Hadi geç boya bakalım.
İstasırık yok. Çünkü ben boy çok boyama yaptığım için geçen sene e, Elsa kitabının hepsini bitirdim şu anda.
Aslında ben
Evet, Kamil Kerem'in resmine bakalım.
Arkasında da var ama.
Oo, Kamil Kerem.
Elsa'yı boyamamış.
Ben
Elsa burada. Tahmin ediyorum ki Elsa burada.
Elsa'yı da boyuyor şimdi.
Evde burada.
Yok, ben bana Ben
Hmm, evet.
Boyamıyor.
yarıştan
Evde burada duruyor. Evde burada duruyor.
Abim bitirmiş bile.
Ben
Elsa'yı bitirmedik ya Kamil Kerem.
ben oyundan çekildim.
Oyundan çekildin mi sen?
Evet.
Pes mi ettin?
Şunları da alıp gidiyorum ama.
<laughs>
Neyleri? Tamam.
Siz seçin neden?
öpücükünü aldı da.
Evet, tabletini aldı değil mi?
Ne yaptın aldığımı dedi.
Evet.
Tamam, şimdi ben şeylerindeyim.
Senin abisinin abisi geldi. <laughs>
Elsa'nın şeylerindeyim.
Evet, kızlar yarışmaya devam ediyor.
Abim çünkü boyamayı sevmiyor.
Sevmiyor mu? Evet, Kamil Kerem boyamadan çekildi. Şimdi iki kuzen.
Dedim dün. Ay çok kötü olmuş.
Ay çok kötü mü olmuş?
Hı. Dedi biz ya.
Çok güzel oluyor.
Hmm.
Çünkü Elsa'nın seninki de kötü olmuş.
Ay dilini dedik abiymiş, onun da dedi abi.
Evet. Uy. Yarım mı bırakıyorsun artık?
Bizim de de dedi abiymiş bizim de.
Evet, sizinki güzel oluyor.
Güzel oluyor ikimizinki de.
Hı hı.
Çünkü biz kızlar demiş ki kız kızların boyaması çok iyi olur.
Hı hı.
Evet dedi.
Yavaş yavaş resmimiz renkleniyor.
Evet, yavaş yavaş resimler ortaya çıkmaya başlıyor.
Birazdan dönüyorlar renklere.
Benim de
Ee, bir tane benim şeyim var, kesili boya.
Hı hı.
O, o çantamda kalemliğimde kalemliğimi de değiştirdim.
baba ben çok kadar da yapayım.
Ama onun değil, şimdi boyamayı yapsan Ecrin.
Boyama boyama. Daha sen elbise demesin.
Hadi bak. Bak video çok uzun olmasın hadi. Arkadaşlara elveda diyeceğiz birazdan. O yüzden boyamaları bitirelim.
Konuşmadan bitirelim de.
Hı hı.
Yani şeyleri bitirelim.
Evet.
Yarım bırakma haydi çabuk.
Ben bu kapayacağım.
Ama biraz daha boya kızım. Bitsin boya bak.
Boyaman bitsin hadi. Güzel olsun. Sıkıldın mı sen de?
Bundan da kırdım ben.
Sıkıldın mı sen? O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar, Ecrin bu kadar boyama yaptı ve sıkıldı. Tuğçe için hala boyama devam ediyor. Şimdilik bugünlük bu kadar diyelim.
Bay bay.
Değil mi Ecrin?
Ama ben bu
Daha sonraki videolarda bu resimlerin bitmiş halini size
boyamayı boyuyorum.
Göreceksiniz.
atarız.
Ben ama
Ama yorumlara da ikimizin resmini koymayı unutmayın.
ama ben ama ben boyuyorum. Ben ama boyuyorum.
Tamam hadi boya hadi.
Ama
Elbisesini tam bitirmedim. Direkt saça kestim.
Tamam.
Öyle de olabilir miyiz? Yarın
ama
birazcık çekebilirim istersen abi.
Ben çekebilirim.
Sabah video çektim. Abim yayınlamayı unuttu.
Hadi kızım.
Yalnızlık gitti.
ben
Hmm, tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
hayır hayır ben onu yapıyorum abi.
Tamam, devam edeceğiz. Tekrar çekeceğim ben.
Tamam.
Lütfen videomuzu beğenmeyi, sayfamıza abone olmayı
Odayı.
İki, ikimizin de resmini al, almayı, koymayı unutmayın. Bay bay.
Odayı.